Be. Yoruldum be. Biraz bilgisayara bak. Semih. Bilgisayar gitti be.
He, geldim geldim.
Bilgisayar gitti.
Oğlum ya. Arabanın şey benzin şey var ya.
Hı.
Neydi unuttum adını. İşte onu pattım yanlışlıkla ya.
Hayda. Sigorta. Sigorta yaptı geldi. Sigortaydı. Çık. Tamam. Geldi. Geldi. Geliriz sonra.
Ya bakayım şeyler çalışıyor mu televizyon?
Hı, televizyon çalışıyor. Sen niye evde maskeyle geziyorsun? Hiç çıkarmayı unutmuşsun maskeyi.
<laughs> Ya o kadar acele geldim ki unuttum ya. Her neyse. Bu ne oldu? <laughs>
Lan niye gülüyor?
Olmalı be.
Ha, biraz dışarıya çıkak sonra geceleyin eve geliriz.
Arkadaşlar tamam.
Gel.
Şöyle garajı açayım bir bekle.
Gel bakayım sen kapıdan geliyorsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de şöyle birazcık koşayım.
AVM'ye gideyim şöyle. Biraz AVM'den bir şeyler alalım arkadaşlar. Valla. Aa, AVM burası kapanmış. Allah Allah. Neyse. Neyse hadi bir şey. Oh baya bir şey. Baya bir şey aldım ya. Eve gidelim.
O
Allah çimleri ezdim ama boş ver.
burada ne var? Bebeklerin odası.
Ya.
Var. Burada bir kırıklık var.
Kardeşim ya.
Ya buraya bir...
Kardeşim ya. Ehliyeti nereden aldın kardeşim ya? Bip.
Neyse. Orayı bir arayayım.
Semih nerede ya? Dur bir arayayım. Alo Semih. Neredesin sen?
Alo.
Heh, neredesin sen ya?
Abi hastanedeyim de bir gelsene ya.
Ne oldu?
Hastanedeyim hastanede.
Ne oldu?
Çok garip bir şey buldum burada.
Bakayım.
Hazır kimse yokken mi gel?
Bakalım. Lan ne yaptın arabayı?
Abi bu deliler araba sokmuyorlar giriş bölümüne.
Arabayı çarpmışsın.
Her bak geldin mi?
Heh, geldim.
Kanka bir gel ya. Bak bak. Şş, biz bunu hiç daha önce görmemiştik. Baksana şurada. O ne oğlum?
Lan niye orası kırık?
Yukarıya bak. Kırık ne?
İçeriye bir bakalım mı? Hadi bak. Hadi ben zıplayacağım bakalım. Ama merdiven gerekiyor. Merdiven çıkaralım.
Kanka bir dakika ya. Şuradan bir dakika başka bir yer vardı. Merdivene gerek yok. Gel gel. Başka bir yere yardır ya.
Şu acil olan bir şuradan bir şey yapalım.
Bir dakika. Aa bak gördüm. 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 Burada cam kırı var bak.
Ana.
Şu pencere kırık.
Aa.
Şuraya koy. Buradan çıkabilir miyim?
Bakalım.
Hadi.
Lan. Ne olmuş lan buraya?
Oğlum. Şşş. Oğlum bir dakika. Kanka bunu hatırladın mı?
Ajan. Ajan binası.
Yok be oğlum, bununla ne alakası vardı buraya ya?
Lan.
Gözlem odası.
Bu ne lan? Bu kim lan?
Oğlum bu ne?
Kaç.
Bir dakika. Bu bir...
Abi burada.
Kanka bir dakika yine mi?
Ajan.
Kanka bu bir zamanlar... Kanka bu başkanın şey değil miydi masası ve sandalyesi?
Vay lan. Burada ne iş var lan?
Tabanca ne alaka?
Lan öldürmüşler mi?
Bak şurada bir tane daha kapsül var.
Allah Allah.
Kapsül. Burada niye iki tane kapsül?
Allah Allah.
Ameliyathaneymiş burası. Bu ne? İğne var burada.
Oğlum zombi misin?
Bekleme alanı mı? Ne bu?
Herhalde.
Deney alanı mı? Ne bu ya? Neyse tamam. Devam mı?
Neyse. Hı. Gel bakalım ya.
Allah Allah. Kanka bak şurada bir yatak var burada. Ne yapıyorlar bunlar ya?
Allah oğlum şu kanlar ne ya?
Yine mi banka arıyor?
Şu zombi kanı lan o.
Kanka harbi bilmiyorum ya.
Ha, zombiler gelmesin abi, zombi kanı bu.
Burada bir şeyler var ama.
Zombi kanı bu.
Yani zombi kanı yok be oğlum. Öyle bir şey yoktur herhalde değil mi?
Bilmiyorum ki. Neyse abi eve gidelim biz ya.
Yani çıkalım buradan, ben korktum ya.
Uyuyalım hadi biraz.
Kaç kaç.
Uyuyalım biraz. Uykum geldi.
Nedir abi ya? Kaç ya. Harbi kaç ya. Korktum.
Valla ben de korktum. Benim arabaya ne oldu lan?
Ya şurada bilmiyorum ya. Yani.
Lan kim kaçırdı lan? Arabayı kaçırmışlar.
Ah ah
Heh buradamış.
gülüyor abi. Garip garip gülüyorlar ya. Şuna.
Bu arabayı. Neyse hadi yatalım. Saat 3 olmuş. Tamam 3 olmuş saat ya. Hadi uyuyalım.
Ay, şey duyacağım ya, ben televizyon izleyeceğim.
Hı, tamam.
Yani. Sana iyi geceler.
İyi geceler. Tamam, nereye geldik lan?
Oğlum bilmiyorum ya. Garip bir yere geldik ha. Baksana.
Bırak.
Bırakıyor mu oğlum burası?
Bırakabilir ne oldu da?
Kanka baksana elimdeki silaha bak, elimdeki silaha bak silaha.
Lan zombiler var lan.
Şşş. Elimdeki.
O ne lan?
Oğlum oğlum.
Lan?
Lan.
Lan ne oldu lan şehre?
Abi bir çiftliğe gel.
Abi vur şunları.
Bir dakika. Lan.
Lan!
Lan geliyor oğlum.
Lan! Oy! Yürüyordum ya.
Oğlum ne oluyor ya? Abi ne oldu şey?
Allah Allah.
Abi Brookhaven şehri ne oldu? Abi dur. Zombilere bulaşma, gel gel.
O gözüm burada. Abi gözüm gülüyor lan. Gözüm gidiyor. Lan! Semih! Semih!
Ha.
Lan!
Lan. Hayır. Hayır. Lan.
Lan ben bir daha geldim lan. Semih!
Buradayım burada.
Ben öldüm.
Aşağıdayım.
Ben öldüm yine geldim. Allah Allah. Lan.
Her neyse.
Dünyanın atmosferi mi bozuldu? Ne oluyor oğlum? Öldüm geri geldim.
Bilmiyorum ya. Her neyse. Gel gel.
Ha ben nasıl öldüm geri geldim lan?
Her neyse kanka gel gel ya. Kanka elindeki silahı bırak da. Zombilere bulaşmadan gideriz.
Hayır.
Kaçarız yani.
Dur dur. Görmesin şu bizi. Yavaş. Oğlum burada zombi ölmüş lan.
Bu arada shift'te koşabiliriz sanırım. Koşma var, aynen koşma var.
Lan!
Abi. Abi bankaya ne oldu?
Abi ne oluyor ya? Lan!
Oğlum banka gitmiş. Abo abo.
Lan görünmeden. Görünmeden hemen.
Bankanın içinden geçilmiş var ya.
Görünmeden bas abi. Lan! Kanka, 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 kanka.
Allah Allah.
Kanka.
Ne oluyor oğlum? He.
Neredesin?
Oğlum. Havuzda araba düşmüş lan.
Kanka öleceğim.
Havuzun oradayım.
Kanka. Ne oluyor lan?
Çantanda medkit olması lazım. Onu kullan.
Ne oluyor lan?
Bas vur vur. Ateş mermi bitti. Aa.
Oy.
Ay. Oğlum o neydi ya? Dur bu yani. Değil mi? Oğlum çok kötü.
Heh.
Çok kötü rüya gördüm lan. Zombiler geliyordu buraya.
Ne zombisi oğlum ya?
Rüya gördüm.
Allah Allah.
Vallahi.
Kapa şimdi ya.
Anlamadım.
Oy.
Saat sabah olmuş zaten ya.
Oy. Neyse en azından gözler takıyorum.
Sabah olmuş zaten.
Nasıl at bakayım ya.
Ne bileyim abi.
Zombiler mi?
Ne bileyim abi oluyor.
Oğlum.
Ne bileyim.
<laughs> Oğlum zombiler gerçek değil lan. Öyle bir rüya. Ya oğlum şaka yapıyorsun değil mi ya?
Yo oğlum rüya gördüm rüya.
İşte rüya.
Rüyayı mı?
Oğlum rüya gördün de yani.
He.
Alt tarafı bir rüya yani gerçek değil ki.
Oğlum ama çok korkunç. Böyle zombiler geliyordu böyle silah. Sen vardın silahla böyle vuruyorduk zombileri. Üstümüze doğru geliyordu. Şehir tamamen ele geçirilmişti. Çok korkunç bir rüyaydı.
Ha. Başka ne gördün? Sonu nasıl bitti bari?
Sonunda vurduk. Sonra ben öldüm. Sonra gerçekte öldüm zannettim. Uyandım sonra. Rüya olduğunu anladım.
Evet. Ama rüyalar işte de kabus gördün herhalde.
Yani.
Ona rüya demeyeceğim.
Yani yine de o kadar da korkunç değildi ama yine de rüya olduğunu anlamam iyi oldu.
Zamanda al. Hı.
Neyse arkadaşlar, umarım RP roleplay işte RP'yi beğenmişsinizdir. 2 günde çektik arkadaşlar aksaklığı olduğu için. Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi şuradan bir ev alsana sen. Hadi dur dur yine.
Bu kanka ne yapıyorsun neyse. Şuradan bir eve bak be.
Bu eve gidiyoruz şimdi meraktan.
Abi niye? Abi niye? Allah'ım ya.
Şimdi şuradan bir ev alsana sen. Hadi dur dur yine.
Bu kanka ne yapıyorsun neyse. Şuradan bir eve bak be.
Bu eve gidiyoruz şimdi meraktan.
Abi niye? Abi niye? Allah'ım ya. Pardon. Kanka değişik bir ev aldım bakalım. Çağrı Bey garajı koy istersen.
Oo kanka. Tamam koyayım bekle.
Mesela of bayağı iyi. Şimdi iyi geceler kanka, gece olmuş be. Gecenin biri. Neredesin?
Tamam.
Hı. Hadi uyuyalım.
Geldim geldim.
Tamam, bu taraf.
Hadi sen gece. O.
<laughs>